Buraya giremez. Buraya... Allah, nereye giriyorsun sen? Gene mi? Hayır. O üstüne atladı.
Yüzüne
Bak kesin hissettim. Allah! <laughs>
kocaman arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Seyyid Kaçmaz da.
Bu oyun kaçmağını oynuyoruz kızım. Arkadaşlar Dark Riddle'la size bir sürprizimiz var. Angry Neighbor gibi değil mi İsra?
Evet.
Bakalım Dark Riddle'ın başına neler gelmiş, tipi mipi nasıl? Hadi oyunumuza geçelim. Evet, düşman 5 tane sersem değil mi?
Bakalım evine.
Oo!
Polis büyümüş.
Oh! <laughs> Yusra polisen olmuş.
Büyümüş poli.
Yusroş.
Poli büyümüş.
Biz küçük polisle zor uğraşıyorduk. Bu kocaman olmuş. Dur bakayım şimdi kapıyı aç diyor. Tamam canım, kapıyı açalım.
Okuldan zıplayabiliyor mu ya?
Kızım dur bakayım.
Çok zıplatabiliyoruz bu çocuğu.
Allah, bu neyin nesi İsra?
Kocaman. Eve kocaman tipiyle gelebiliyorlar ama.
Kızım cama kutu at diyor. Ben bu dev varken bu...
Baba şunu.
<laughs> Yusra aman ya Rabbim, bunlar ne?
Baba ok var şurada. Baba evin şurada ok var.
Kızım gideceğim de ben şimdi bunun ayağının altından geçerken üstüme bassa beni ezer kızım, karınca gibi.
Gösteriyor. Baba şurada ok var diyor.
Gelme. <laughs> Kızım bakar mısın tipe?
Ok
Yusra ayakkabısının bağcığı kadarız. Ben oraya nasıl gideceğim? Bir silah milah bir şeyler bulalım ya da bu eve girsin ondan sonra gidelim buraya.
var diyorum.
Hey hey komşu, ne yapıyorsun? Aman ya Rabbi, ayaklara bak, kürdan gibi, yukarıya bak gülle gibi. Eve nasıl girecek o? Kızım kapı... Düşman, düşman kafasını vuruyor. Ver şunu bakayım sen şuradan, düşman sersemletilmiş. Şunu hemen şuraya atalım. Gördü, camı kırdık. Tamam, anahtarı koridorda tut diyor yavrum. İçeri girmemiz lazım. Nereden gireceğiz içeri? O ok diyor ki kızım zaten koridordan anahtarı al diyor.
Camdan.
Ok orayı işaret ediyor. Bizim oraya gitmemiz lazım.
Biliyorum zaten ok gözüküyor.
Allah Allah. Tamam hadi geçir bakayım beni. Bu varken ben buradan nasıl geçeceğim? Hadi. Ayağının altında essin mi bizi?
Ben yapayım mı?
<laughs> Sen ne yapacaksın? En fazla ezer seni. Bunu arkaya götüreceğim ben. Yavrum gel gel. Allah Allah, tipe bak tipe. Şişt, gel buraya gel. İyice gel. Gel gel.
Ağaçlardan daha büyük.
Yusra. Sığmıyor. Giremiyor ki. <laughs> Bak onu haritada bile dev gözüküyor kızım.
Küçült. Küçücük yap. Küçücük yap.
Kızım dur ya. Geliyor mu? Oo, yanaş yanaş gel gel gel. Gel. Gel buraya gel. Allah, bu bizi şimdi bu kadar büyük.
Eve girsene.
Giriyorum kızım, girdim. Heh, al bakalım şimdi, aldım anahtarı şimdi.
Kapat.
Şimdi şuradan şurayı açıyoruz. Aç canım benim bakayım. Yavrum açsana. Pencereye bak diyor. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Pencereye bakalım. Bakalım ne göreceğiz pencerede. Gideyim mi pencereye?
Evet.
Pencere neredeydi? Oku takip et.
Çizgili pen.
<laughs> Aynen.
Şurada.
Bakalım dev mi? Küçüldü mü? Aa, nerede bu? Nereye gitti bu ya? Korktu mu yoksa bizden? İyice bakıyoruz. Bir anda böyle yapacak bak. Ve <laughs> Kocaman şekilde geldi. Hemen eve dön diyor, yoksa seni yakalar diyor. Güzel mi Yusra? Nasıl büyük olması hoşuna gitti mi? Şimdi bugün evimize gideceğiz.
Ne şakalar yapalım ona?
Dinleneceğiz. Tövbe tövbe, bu neyin nesi ya Rabbi?
Şaka mı yapılıyordu buna?
Kızım buna şaka yapabilir miyiz bilmiyorum. Adam zaten ev kadar, evin içine girsek bir adımda yanımıza gelir.
Nereye girdik? Aa,
Görevlerimiz varmış bak. Eve girmek için pencereyi kır diyor. Tamam, kıracağız.
eve girmek için
Gene mi? Hayır! O üstüne atladım.
yüzünü... Aa, baba!
Bak yüksekte zıplayabiliyorsun.
Ha!
<laughs>
Biraz daha zıplayalım yüksekte.
Kızım şuraya girelim de arkaya gelsin o.
Baba yerde şey var, ışık var yerde.
Kızım ışık değil, kamera o. Ne yapıyor? Abo kamera.
Baba yere in görürsün.
Nerede o? Geliyor bak bak.
Bak şurada şurada.
Benim evime nasıl giriyorsunuz diyor.
Yeşil uzun şeydi.
Biz görevimizi yapalım. Eve girelim bakalım nasıl oluyormuş. Abi. Aa, ipucunu tıkla, monitör odasına gizlice gir diyor.
Ah.
Ben oraya nasıl gireceğim? Kilidi açmak için bakır bir tuşa ihtiyacınız var.
Yürütmüyor ki.
İkinci kattaki tüm odaları keşfedin diyor. Bunlar çok zor görevler. Adam eve girse.
Yukarı git.
Yusra adam eve gir. Aa, yerini gösteriyor.
Orada diyor.
Bir dakika ya.
Anahtar var, alsana.
Kızım duvarın arkasında alamam ki onu. Bak alamam ya.
Aa, nasıl alacağız ki sihirli?
Şşş. Kızım eve bir girecek şimdi.
Baba yerin altında bir şey vardı yürürken.
Kızım her şeyi gösteriyor bu anlaşılan.
Aşağıda bir şey var yürüdüğümüz.
Burada bir şey var mı? Odaya gireceğiz. Dur şunlardan bir şeyler alalım. Çık canım dışarı. Ne oluyor?
Gözüküyor orada.
Ay elini uzatsa alacak bizi. Kendimi hayvanat bahçesinde hissettim. Allah! <laughs> Yusra hareketleri görüyor musun?
Ama yukarı yapılıyor.
Haritayı yıkıyordu ya. Yapma, oyun çökecek şimdi. <laughs> O ne öyle ya, ben var ya. Küçüğünden zor kaçıyordu. Bak bizi görmesin bu. Şuradan girelim bari. Yukarı zıplayamadı. Aa, bu ne? Bura kilitli. Buranın anahtarını bulacağız.
Altın kitlisi ya.
Aa, şurayı açalım. Aç canım.
Ama ok gözüküyor ya.
Aç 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 aç.
Kapının içinde ok gözüküyor.
Aa, bura niye böyle değişik? Bak anahtar buradaymış. Çekmeceyi aç. Alt kat şeyde mi? Altında herhalde. Ha buradaymış bak. Tamam aldık. Bununla nereye açacağız? Bu kahverengi.
Aa, ne açacağız?
Anahtarı almadı mı?
Baba.
Yeşil gösteriyordu. Bura kilitli. Burası açılıyor mu? Burada kilitli.
Kahverengi ama.
İpucu gösteriyor. Dur bakayım burada bir şeyler var mı? Kızım haritada tabii ki.
Baba ok var, ok. Ok gözüküyor.
Kızım oka gideceğim de ok kayboldu.
Kayboldu.
Ok kayboldu.
Altımızda
Dur çatıya çıkalım buradan. Abicim nerede? Polis de dev, o da dev. Devler ülkesine geldik sanki ha.
kocaman ya.
Şuraya girelim. Bak canım benim. Şunu şöyle bak. Şuraya şöyle.
Aa, İçinden geçti.
İçinden geçiyor baba.
Yavrum kutu alalım yukarı çıkalım, ne dersin?
Evet evet.
Allah'ım yarabbim. Bir dakika, şurada bir anahtar vardı.
Baba. Evet.
Bir şey diyeceğim, bu Dark Riddle'ın fakir günleri mi ya? Eve gelme.
Fakir fakir.
Baksana evinde malzeme yok.
Kesinlikle fakir.
Dur şuradan bir kutu alalım, hemen alt tarafa bir inelim.
Fakir o fakira.
Çok heyecanlandım.
Fakir o. Fakira.
Aldı tamam. Üstümüz mü dolu ben anlamadım, almıyordu. Biz nereye gidiyorduk? Şuraya gidiyorduk.
Şurada anahtar var mı?
Anahtarımızı aldı. Bak zıplarsa bizi yakalar. Kırdık kırdık kırdık. Gir içeri. Oh be. Buraya giremez. Buraya. Allah, nereye geliyorsun sen?
Kocaman ondan.
<laughs> Çıldıracağım şimdi, bu neyin nesi?
Kapıdan girdi gitti.
Yusra uzanamadı buraya ya. Ne oluyor? Kapıya mı vuruyor? Burayı buradan açacaktık değil mi? Vallahi ya. Korkudan elim ayağım titriyor. Bir şeyler oluyor burada.
O ne ya? Baba kitabın yanında şu yeşil bir şey var.
Şu mu?
Evet alsana.
Ekstra parça bulman gerekiyor. Yoksa sana diyor ne kapı açarım ne içeri geçiş hakkı diyor.
Ekstra parça mı?
Bu yeşil anahtarla nereye açacağız?
Ekstra parça.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Baba baba pil pil pil.
Çatıya çıkalım.
Odada pil vardı.
Bil neredesin sen?
Şurada.
Yusra'şım seni görmüş. Nereden gideceğiz? Çatıya çıkacaktık ya.
Yukarı zıplasana bir.
Yusra çok yükseğe sıçrıyor da kızım.
Aa kilitli.
Buradan çatıya çıkabiliyoruz mu?
Vay.
Bayağı zıplıyor da çatıya tekrar çıkmamız lazım.
Baba birazdan
Bunda nereye açacağız ben bilmiyorum ki. Ben anlamadım.
yüksek.
Bu ilk çıkan versiyonu mu?
Baba söyleyemiyorum ya konuşmaktan.
Ne değişik bir şey. Giriyorum içeri yanından.
Baba, baba, baba.
Girdim. Girdim, görmedi. Efendim bir tane.
Şey, yüksek zıplama şeyine inni biraz daha şöyle biraz daha yukarı zıplayalım.
Aa. Kızım dur, bu anahtar burayı açıyor.
Bak.
Açtı. Oo. Ne var? Aa, anahtar verdi. Oh be, çantamız da yerine geldi. Böyle bir şey olamaz ya. Çantam kayboldu zannetmiştim. Bir anda moralim bozuldu. Çık canım yukarıya. Nereye gidelim? Aa, bu kapıyı da açtık. Yavrum aç aç, seri aç ya. Bu kadar uyuşuk.
Aynı yere gel.
Ha, Yusra çatıda şey vardı kızım. Yan keski vardı.
Evet.
Alalım mı onu?
Tütünde yan keski vardı ya. Nasıl unuturuz?
Şurada değil mi?
Evet.
Aha çıktım. Aha ver ver.
Aa varmış o. Akşam biz
Yavrum. Al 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 aldık tamam. Şimdi nereye gidiyoruz?
onun büyütme olmayan oyununu oynuyordu.
Aha da geldi. Şimdi kızım nereye açacağız? Şu odayı açacağız.
Onu vardı.
Aç canım. Şekerim açsana, Allah Allah. Paramparça eder duvarı bu.
Yere düştü.
Normalde ama niye açmıyorsun?
Baba atsana şu pençeyi yan keski.
Kapı kilitli.
Atsana.
Kızım yan keski lazım. Aa, sarı anahtar. Nereye gittin? Tamam, sarı anahtar burada. Sarı anahtar nereye açacak? Nereyi?
Sarı kitle odayı.
Ha, burayı açacak. Şurayı açacak, tamam. Burayı açtık. Sarı anahtar bir de burayı açıyordu değil mi?
Evet.
Tamam.
Wow!
Oo, şimdi depo dolu diyor.
Oh yes.
Neye atalım? Şunu at aşağıya.
Oh yeah.
Evet, şimdi kim düşünsün kızım?
Oh yeah. Ne?
Şimdi kim düşünsün?
Ne?
Uçağa bakalım mı?
Ne?
Uçağa bakalım mı?
Ne?
Uçağa bakalım mı?
Ne?
Dark Riddle. Şimdi sıra nerede? Dark Riddle'a saldırma vakti. Gel buraya, gel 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 gel. Bir tane vurayım mı?
Hocam bana.
Doldur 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 doldur. Oo, Yusra.
Tu ta ta ta.
Hem titriyor hem üstümüze geliyor. Gel buraya gel.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Biz niye bu kadar yavaşız?
Baba
Kızım merdivenden nasıl çıkayım? Adam elini uzatacak, alacak bizi. Godzilla gibi olmuş zaten. Çıkalım şuradan. Çok yavaş gidiyor ya. Enerjimiz bir bitti. Ne oldu böyle? Doldur şunu bir daha. Pil yok diyor. Pil bulmamız lazım. Şuraya gidelim bakalım. Şu amcanın yanına gidelim mi?
Yok.
Ben merak ettim. Alışveriş merkezindeki amca. Yok, amca aç kalmış. Yok, bunlar yemiş yemiş yatmışlar aşağı.
Gidelim gidelim ya.
Arkadaşlar Dark Riddle 500 metre boyunda oldu. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Beğenirseniz ikinci bölümünü çekeriz değil mi İsra?
Oh yeah. Abone olmayı unutmayın.
Ve bildirimleri açmayı.
Unutmayın.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.